Değerli İranlı gençler ve İran halkı, Büyük Şeytan Amerika'nın hilelerine uyup sakın ha sakın ülkenizi parçalamayın. Irak'ta, Sudan'da, Somali'de, Yemen'de, Suriye'de, Lübnan'da halkın yanında olmayan Amerika, İran mevzu bahis olunca İran halkının yanında olduğunu söylüyor. Bu saydığım ülkelerden ders almayıp Amerika'nın ipiyle kuyuya inerseniz bilmiş olun ki o kuyudan asla çıkamayacaksınız. İran'ı en az üç parçaya bölecekler. Amerika'nın derdi sizin özgür olmanız, sizin e, rahat yaşamanız değil. Amerika'nın tek bir derdi var. Sizin petrolünüze çökmek, İran'ı güçsüzleştirmek, Orta Doğu'da İsrail'e geniş bir alan sağlamak. Aklınızı başınıza almayıp Amerika'nın oyununa gelirseniz işte o zaman kaybettiniz demektir. İran düştükten sonra da sıra Allah muhafaza Türkiye'ye gelecektir. Türkiye ve İran karşılıklı olaraktan birbirini düşürmemek için elinden geleni yapmak zorundadır. Herkese saygı ve selamlar.